Yazılım şirketi Strategy, Bitcoin varlıklarını önemli bir yeni alımla genişletti ve 3 ila 9 Şubat tarihleri arasında ortalama 97.255 dolar fiyatla yaklaşık 742,4 milyon dolara 7.633 BTC satın aldı. Bu alım, şirketin 21 milyar dolarlık hisse senedi ihraç programı kapsamındaki hisse satışlarından ve yakın zamanda tamamlanan 563,4 milyon dolarlık imtiyazlı hisse senedi ihracından elde edilen gelirlerle finanse edildi. Bu son alımla birlikte Strategy'nin elinde artık toplam 478.740 BTC bulunuyor ve bunlar ortalama 65.033 dolar BTC maliyetle edinildi. Strategy'nin kurucu ortağı ve yönetim kurulu başkanı Michael Saylor, şirketin Bitcoin'e olan uzun vadeli bağlılığı konusunda sesini yükseltmeye devam ediyor ve kripto parayı sıklıkla dijital çağın en iyi değer saklama aracı olarak tanımlıyor. Bu son alım, Strategy'nin Bitcoin'in en büyük kurumsal sahibi olarak konumunu daha da pekiştiriyor ve kripto para birikimi için kamu ve özel fonları kullanma stratejisiyle uyumlu. Şirket, alımlarını finanse etmek için tutarlı bir şekilde hisse senedi satışlarını ve borç ihraçlarını kullanıyor ve bu strateji hisse senedi fiyat hareketlerini önemli ölçüde etkiliyor. Firmanın hala satış için 4,17 milyar dolarlık hissesi bulunuyor ve bu da ek Bitcoin alımlarının yakında gelebileceğine işaret ediyor. Strategy'nin cesur Bitcoin biriktirme stratejisi analistlerden karışık tepkiler aldı. Mizuho, yakın zamanda hisseyi sektör üstü performans notuyla hisseyi takibe aldı ve 515 dolar hedef fiyat belirledi. Şirketi Bitcoin'e inananlar için bir kaldıraç olarak tanımlayan Mizuho, Bitcoin'i uzun vadeli bir varlık olarak gören yatırımcılar için cazibesini vurguladı. Bu iyimserliğe rağmen Strategy'nin değerlemesinin sürdürülebilirliği, özellikle Bitcoin varlıklarının değeriyle ilişkili olarak sorgulanmaya devam ediyor. Bazı piyasa gözlemcileri şirketin hisse senedi fiyatının varlıklarını doğru bir şekilde yansıtıp yansıtmadığı konusunda endişelerini dile getiriyor. Burada yer alan bilgiler yatırım tavsiyesi içermez.